Herkese merhaba. Heritage iki bin yirmi basın toplantısı için Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Bakalım bizi toplantıda neler bekliyor. Hepsini birazdan bu videoda izleyebilirsiniz.
Yaptığımız işlerin niteliğinin de e, çok geri kalmadığını, bunun e, sadece kültürel anlamda değil, e, turizm anlamında da tanıtımda iyi bir köprü olduğunu düşünüyoruz. Bu sene de onaylandığı takdirde, e, onaylar geldi mi bilmiyorum ama yakın zamanda gelebilir. E, bu restorasyonlarımızı gezdirmek e, istiyoruz. Sadece biz değil, Vakıflar Genel Müdürlüğü ile birlikte.
Son bir şey söyleyeyim e, detaylarla ilgili, e, sonra artık soru cevaba geçmek isterim. Gerek e, organizasyonla ilgili ya da sektörle ilgili, e, gerekse kişilere e, özel e, konularla ilgili soracağınız sorular olabilir.
Bilecek bir e, konumda mı yoksa sadece profesyonellere mi yönelik diye sormak istiyorum. İkincisi de e, Olcay Hanımefendi'ye. Acaba bu gezileri hangi bölgelere yapacaksınız?